Herkese merhaba arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'nun sosyal medyada yaptığı paylaşım olay oldu. Geçtiğimiz günlerde Sıla ve oyuncu arkadaşı Halit Sarıözgül'ün gizlice çekilmiş fotoğrafları yayınlandı. Bu fotoğraflar yayınlandıktan sonra dedikodu kazanları da kaynamaya başladı. Sıla ve Halit arasında bir ilişki olduğu iddia edildi. Bu fotoğraf Sıla ve Halit'in gittiği spor salonunun çıkışında çekildi. Son dönemlerde Sıla Türkoğlu'na karşı inanılmaz bir karalama kampanyası başlatıldı. Sıla Türkoğlu Halit ile çektirdiği bu resmi paylaşarak kardeşim etiketini kullandı. Halit Sarıözgül Sıla'ya destek olmak için kendi hikayesinde aynı resmi paylaştı. Böylece her iki oyuncu da biz kardeşiz diyerek dedikodu yapanlara adeta haddini bildirdi. Halit, Sıla ve Hazal Subaşı aynı spor salonuna gidiyor. Ayrıca bu oyuncular aynı kast ajansı ile çalışıyor. Halit ve Sıla Türkoğlu uzun zamandır arkadaş. Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinden ayrılmasına ben de sizler kadar çok üzüldüm. Hatta Seher ve Yaman'ın aşk hikayesinin tamamlanması için Sıla'nın diziye dönmesini gerçekten çok isterim. Sıla ve yapım arasında ne yaşandı bilmiyoruz. Kim haklı olursa olsun Sıla her şeyden önce genç bir kız ve bir ailesi var. Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrıldı. Tamam ama bizler buna saygı duymalıyız. Bir takım fanlar gördükleri resimleri paylaşarak bir genç kızın ahlakını sorgulamaya kalkmamalı. Çünkü böyle bir hakları olmadığını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Halil ve Sıla Türkoğlu'nun aşkı kısa süre önce tamamen bitti. Eğer dilerseniz bu konu ile ilgili sizler için bir video yapabilirim. Herkese iyi seyirler.